Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mortis ile oynayacağız. Hemen bir maça girelim, savaş topu tabii ki de. Aha. Bakalım yapabilecek miyim? No. Hayır. Arkadaşlar, böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne yaptın? Hep böyle hata yapanlar var. Hep. Gelme gelme Leon, gelme. Geldi. Geldi. Ben nedense videolarımda hiçbir şey atamıyorum. Hiç gol, trick shot atamıyorum. Videolarda büyük bir sıkıntı var. E tabi oto basmıyorum tabii ki de. Şimdilik bastım. Oto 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 oto. Dın dın. Taktik. Neredesin Leon? <clears throat> Sırf internetten dolayı ya. Puh. İnternet. Hayır ya. Sırf internetten dolayı sırf. Bir. Bir adamın canı bir. Ya. Yıldız güçsüz gel Allah'ım, yıldız güçsüz gel. Bu ne ya? Yuh. Burada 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 burada. Evet. Ultim doldu da artık geç kaldık. Evet, geç kaldık. Heh, tamam. Buradan videoyu çekiyormuşum. Kafam karıştı. Sesim çok az geliyor sanırım. O zaman ne yaparız? Knockout Mortis. Mortis ile Knockout oynarız.
Hadi hadi. Bu arada arkadaşlar yirmi dört bin kupa oldu. Squeak geldi. An çıkarttım sanırım. Aynen üç tane kutu açtım, çıkarttım. Squeak kasarız belki. Farklı bir videoda. Hmm, Tick Sport. Tamam, devam edebiliriz. Hayır, hayır, böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Hayır, ultim olması lazımdı o zamana kadar. Ha, Edgar, Edgar'ı gördün mü ki sen? Kovalıyorsun arkasından. Şimdi izleyin. Professional Gamer. Professional Gamer. Ultisi dolu. Professional Gamer. No. Tamam. Tamamdır. Bitti. Mortis çok rahat kasılıyor ya. Çok rahat oynaması. Dıdıdın, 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 dıdıdın. Spike dalabilirim ama öyle bir şansım da var. Edgar da aynısı. Hop doğuş. Şaka şaka. Tek ben mi kaldım? Tik de var. Come on Edgar, come on. Ultisiz gel, ultisiz. Allah'ım yapma ya. Yok öyle bir şey. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Evet.
Hayır hayır. Hayır, aksesuarsız gel. Aksesuarsız gel. Nasıl ya? Nasıl? Hadi artık yaparsınız ya. Noobluğunuzdan olursunuz o kadar. Hı. Tamam, o da öldü. İyi. Aa, tek kişi kalmış zaten Edgar. Edgar. Şimdi ultim dolmasına çok var. bir, iki, üç, dört vuruş, dört, beş. Ölüyor. Koşacağım arkasından. Olmaz. Hayır. Ölmek istemiyorum. No, no, no. Yok böyle bir şey ya. Öf, öf, öf. Kaç, kaç ya. Kaçmazlar şimdi ya. Dedim adam kadar biliyorum. Şimdi Spike gelecek, kesecek. Yani. O zaman eksi sekiz yedik. O zaman ne yaparız? Arkadaşlar profilim böyle. Maxlanmayan tek Emze Ski kaldı. Ve iki karakterler çıkmadı. Sonra artık o gün geldi. Süper Stadyum. Ve ne? Um, Bibi. Hadi bakalım. Arkadaşlar yarın da Skywars videosu gelecek. Bu maç bizdedir. Ha, tabi. Mortis zorlar, Bibi var işte. Tamam, keşke vurşuna. Hadi. Ah be, geldik. Nasıl ya? Nasıl? Mortis sıkıntı. Hı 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 hı. Bum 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 bum. Ha ha ha. Farkında bile değildim.
Yani. Evet, kim kızacak? Evet, Dynamike kızdı bile. Yani. Nasıl atamadım ya? Herkes atıyor öyle. Hmm. Attım. Nasıl ya? Nasıl oldu ya? Nasıl oldu? Atamaz ki. Ölmeyiz, ölmeyiz. Kardeşim ben varım burada. Ben yokum burada. Arkadaşlar o zaman her zamanki bir yenilgiyle beraber videomuzu kapatıyorum.